Hadi kahvaltı hazır. Hadi anca bana yardım et. Bunları götürür müsün? Yavaş, dikkatli ol, tamam mı?
Neye koyacaksın onu?
Şey, oraya getirdim ya.
Şeyde mi?
Sehpada. Yedi.
Büyük sehpa.
Hı hı. Günaydınlar arkadaşlar. Biz şimdi sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık. Önden hazırlığımı yapmıştım, birazcık çektim size. Kahvaltımızı yaptık. Mutfağı falan topladım. Ee, dedim ki hemen ütülerimi yapayım. Şöyle bir sepet ütüm var. Dedim kalmasın. Ee, ütü yapacağım. Ondan sonra tekrardan e, günlük işlere devam edeceğiz. Ee, ben şimdi ütülerimi yapayım. Size hızlandırmaya alayım. Sonra tekrardan görüşürüz.
Ev işlerimi hallettim. Ee, ütülerimi yaptım. Dışarıda işlerimiz vardı. Koştur koştur onları hallettik. Eve geldik. Şimdi Ela'yı uyuttum. Sonra şöyle Serhancığımla bir kahve keyfi yapacağız. Daha sonrasında akşam yemeğine girişeceğim. Yemek falan yiyeceğiz. Valiz hazırlığı var. Daha sonrasında akşam da nişan var. Yani böyle koştur koştur bir haldeyim bugün. Biz kahvemizi içelim. Daha sonra tekrardan görüşürüz inşallah. Oh, döktüm. Aferin bana.
Sileyim şunu temiz. Evet arkadaşlar, biz nişandan eve geldik. Ben valizleri hazırladım. Çekemedim. Çünkü saat on iki ve şu anda Ela hala uyanık. O uyumadığı için yani birazcık zor oldu. Şu valizimi hazırladım. Bir tane şu el çantası yaptım. Bunun içine bir iki bir şey daha koyup ağzını kapatacağım. Bir de Ela'nın çantası var. Bir de sırt çant- şey kol çantam var böyle çapraz. Onu alacağım. Ondan sonra bu kadar. Hazırladım bunları. İnşallah sabah beş gibi çıkmayı planlıyoruz. Çünkü Sabiha Gökçen'de karşıya geçeceğiz. Risk atmamak için biz bayağı bir erken çıkacağız. Yani saat sekiz buçukta uçak uçağımız. Biz beş gibi falan çıkacağız. Ben kapanışı yapayım arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Çünkü Ela'yı hemen uyutmam <laughs> gerekiyor. Saat on iki. Görüşürüz.